Arkadaş bu hamak oldukça rahatmış. Beşik gibi geldi ama oh. Vallahi şöyle bir saat uyusam burada nasıl olur biliyor musun? İlaç, ilaç. Oh. İşte naylon iplerden yapılmış olan bir hamak. Ama oldukça da rahat. Geniş. Ortası çöküp de sizi sarmıyor, rahatsız etmiyor. Çok güzel. Bakın şöyle göstereyim. Görebiliyorsanız umarım. Bakalım. Heh. Gördüğünüz gibi bu bir hamak. Ne yapsam, ne yapsam, bir hamak alıp sallansam, kurtulur muyum bunalımdan, hamakta sallansam. Aa, ne kadar enteresan. Vay vay vay. Arkadaşlar bak şimdi bak bak bak. Şunlar ceviz. Efendime söyleyeyim. Ayvasıdır, narıdır. Ayvası var, bağı var. Bahçesi var, bağı var diyor. Oh oh. Atamızdan yadigar. Bizde ata bağrı var. Oy oy. Buna bu nedir? Ha bu fındıktır. Fındık bile var bak. Vay anasını sayın seyirciler. Yalnız ilgim, bir şey ilgimi çekti. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Bunu soracağım ha. İyi de de değil. Eriğe de benziyor. Bunun lan, sanki uzun erik gibi ya. Bu nedir ya? Bir bakalım şimdi. Şundan bir tane şöyle kopartalım. Şimdi ne olduğunu öğreneceğiz tabii, soracağız. Bu nedir ya? Aa! Ağzını hi ku. Eee. Abi sana kim dedi bunu ye diye ya? Brrr.
Ya ağzım içi kokuyor ya. Abi sonra görüşürüz arkadaşlar. Değil mi? Şimdi az önce yediğim şeyin ne olduğunu arkadaşlar sahibi geldi. Yakaladım şimdi az önce yediğim şeyin ağzımı uyuşturan periş beni mahveden şeyin ne olduğunu soracağız kendisine. Neymiş bunlar? Bunlar ne Mehmet abi?
Kızılcık.
Allah aşkına ya ne kızılcık, ömrümüze kızılcık mı koymak bu nedir ya?
Kızılcık ya.
Aa.
Ha olmadı ama. Ha yeşil.
Ya ağzımın içini mahvetti benim bu ya, kızılcık hiç mi yemedik biz ömrü hayatımızda?
Sen olmadan yemişsin de ondan.
Hah, geldi emmilerin güzeli. <laughs> Gel. Ya burada hamak var, sen nereye kaçıyorsun? Ne işin var kamyonun başında? Bak böyle bir ortam var burada.
Çalışırız.
Bak işte köylerde hastalık mı olur arkadaş insanda bak.
Çalışırız biz.
Ne kadar doğal besleniyorlar, gördün mü?
Aha hıyar.
Ha.
Aha hıyar.
E ondan besleniyoruz. <laughs> O, o ne? O da ya. Gel.
Onun yavrusu o.
Gel. Gel. Gel kızım sen. Gel. Sen ne sevimli şeysin öyle, gel. Saldırmayacaksın değil mi, değil mi bana? He, geçen geldiğimde saldırdın ya.
Yok yok kaldırma. Kaldırma.
Gel. Yavrum nerede? Bebekler nerede? He?